Heh. Merhaba arkadaşlar, ben Alphan Kılıç. Bugün size ikinci videomla geliyorum. Önceki videomda neredeyse 200 görüntülemeye uğraştık. O yüzden size teşekkür ediyorum beni desteklediğiniz için. Şimdi videonun konusuna geçmeden önce LGS 2025 hakkında konuşmak istiyorum. Eğer direkt videonun konusu olan alaka kısmına geçmek istiyorsanız şurada çıkmış olması lazım şu anda. Tamam. Şimdi LGS 2025 hakkındaki yorumumu söyleyeceğim. Ya çok heyecanlıyım. İlk öncelikle LGS 2025 çok zordu bir kere. Bunda hiç yani kesinlikle yani. En zor LGS yılı değildi bana göre. 2021 daha zordu ama bayağı zordu yani. Ben de birincilik beklemiyordum yani. Bana da sürpriz oldu. Ya. Öncelikle 719 birinci hakkında konuşmak istiyorum. Yani 719 birinci ne yani? Çok fazla. Diğer yıllarda 600'ü geçemezken 719 rekor bu yani. Bir de çoğu İmam Hatip'ten falan çıkmış diyorlar. Bir de 300'ü Diyarbakır'dan çıkmış diyorlar da bu galiba yanlış bilgi. Ama 300 Diyarbakır'dan çıktıysa yuh artık yani. İmkansız böyle bir şey. Kesinlikle torpil var. Ben bundan eminim. En büyük ihtimalle 500 birinci çıkmıştır. Daha aşağısıdır yani. 500'ü geçemez yani. 500'ün üstündeyse kesin torpil vardır diye düşünüyorum. Hatta öyle düşünüyorum yani. Şu anda hakkımın yendiğini düşünüyorum. Çünkü yani bir sürü lise var yani çok iyi lise ama yani OBP puanı diye bir şey var. OBP puanı daha yüksek olanlar iyi lise daha önce alınıyor. OBP puanı düşük olanlar daha arkaya alınıyor yani. OBP puanı düşükse o liseye giremeyebilirsiniz yani. Benim de OBP puanım 98,5 gibi bir şeydi galiba. Yani bu size çok yüksek gelebilir ama bence çok düşük yani iyi bir liseye girebilmek için. İnşallah girerim yani. Gerçi yani ilk 10 liseye girerim belki de. Yani en iyi liseye giremem yani. Bir sürü kolejden gelen insan var yani. Hepsinin OBP'si 100. Ben nasıl geçeyim onları şimdi? Neyse, bugünün konusuna geçelim. 7'den 8'e geçenlere tavsiyeler.
Birkaç tane ilk öncelikle ilk tavsiyem yani. Üf, arkadaşlar kusura bakmayın, çok heyecanlıyım yani. Ben normalde bir insanlarla konuşan bir insan değilim yani. Biraz asosyal bir insanım. Yani durmadan kekelersem, durmadan bir durursam yani özür dilerim yani. Bunu bilerek yapmıyorum yani. 7'den 8'e geçen ilk tavsiyem o kadar çok fazla test kitabı almamalı yani. 100, 200 test kitabı alanlar var ama bu kadar gerek yok yani. 20 tane test kitabı maksimum yeterli yani. Hatta bana göre de fazla yani. Ben o kadar test kitabı çözen bir insan değilim. Ama test kitabı da alacaksınız, zor bir kitap alın yani. Eğer kolay ve orta bir kitap alırsanız tamam da şimdi LGS yılı zor olursa sizin çözdüğünüz sorularda bir işe yaramaz, arkaya düşersiniz. Zor sorular çözerseniz kolay bir ortayı zaten yaparsınız yani. Önemli olan zoru çözmekti yani. O yüzden test kitabı alacaksanız zor kitap alın. Bir de çok fazla test kitabı almayın. He. Bir de deneme de almayı unutmayın. Denemeyi çözmek de önemli. Deneme LGS genellikle farklı oluyor ama sonuçta bir fikir verebiliyor. Ama nedense çoğu arkadaşım denemede aldığından çok çok daha düşük yaptı. O yüzden LGS denemeye pek fazla güvenmiyorum ben. İkinci tavsiyem okuma alışkanlığı kazanmak. Bu çünkü bu size önemsiz gelebilir. Gerçi çok fazla büyük bir etkisi yok da kitap okumanın iki önemi var. Bir, paragrafı hızlı okumak. Okudukça daha hızlı okuyorsunuz yani sonuçta. Okudukça okuma alışkanlığı kazanıyorsunuz ve kelime okurken daha hızlı oluyorsunuz. Bu da size zaman kazandırır arkadaşlar. O yüzden daha hızlı okursunuz sorulardaki paragrafları. İkinci yararlı ise de kelime hazinesi genişletiyor. Yani kitap okudukça farklı farklı kelimeler öğreniyorsunuz. Ve bunlar da kelime hazinesi bir iki bir iki size yardımcı oluyor. Farklı farklı kelimeler çıkıyor paragraflarda. Onun anlamı bilmezseniz soruyu yapamayı biliyorsunuz yani. Bunun hakkında böyle sorular var yani. Hatta en sevdiğim, benim de büyük bir kitaplığım var yani. Onun kitaplığım hakkında da bir video yapmayı düşünüyorum. Şu anda tam kitap okumuyorum. Bir seri okuyorum ben. En sevdiğim seri Saftirik. Saftirik. Saftirik deyince şimdi biraz komik oldu. Saftirik serisi en sevdiğim kitap serisidir yani.
Saftirik serisi normalde yani bayağı resmi olan bir kitap. Yani her sayfasında resim var yani. Her sayfasında resim olsa rağmen ben daha hızlı okuma sağlam var yani. Kelime haznecini falan genişletmedi. Bunun için daha çok klasik okuyabilirsiniz. Ama ben Saftirik gibi kitapları daha çok seviyorum ben. O yüzden ben Saftirik'i daha çok seviyorum. Ama siz klasik falan okursanız daha iyi olur sizin için. Şu yani Saftirik serisinden 5 kitabım falan eksik. Şu an karışık gidiyorum. Şu anda aldığım en son kitabı olan Yıktı Geçti'yi okuyorum. O da bitirmeme az kaldı yani. Eğer zorlasaydım bir günde bitirebilirdim ama annem beni erkenden yatırıyor, o yüzden bir günde bitiremiyorum. Ama eğer izin verirse ben bir günde bitiririm yani. Bir günde bitirdiğim bir sürü kitap vardı. Hatta bir günde 400 sayfalık bir kitap bitirmiştim. Bir de resmi falan da yok yani. Öyle düşünün. Bir de kelimeler minnacık yazılmış. Bitirdim ama. Bayağı sevdim. Başka bir tavsiyem de bir günde çok fazla soru çözmeyin arkadaşlar yani. Bir tane arkadaşım 600 soru çözmüştü yıl başında yani. Ama yani ben çok fazla bir günde çok fazla soru çözmeyi önermiyorum. Yani maksimumda 300 çözün yeter benim için. Çünkü çok fazla soru çözünce kafanız doruyor, düşünemiyorsunuz yani. Çok fazla soru çözmek de sağlıklı değil yani. Masa başında soru çözüyorsun yani. Bu hiç sağlıklı değil benim için ama yani çok az da soru çözmeyin yani. 150'nin altında soru çözmeyin yani. 150'nin altı çok az benim için. Gerçi ben 150'nin altını çözüyordum ama olsun yani. Siz çözmeyin. Benim yaptığım hataları siz yapmayın. Çünkü yani çok az soru çözerseniz bir kere çok az soru tipi görüyorsunuz ve sonra hızlı çözemiyorsunuz. O yüzden bayağı zaman kaybedersiniz. O yüzden sakın benim gibi olmayın yani. Benim gibi az soru çözmeyin. Başka bir tavsiye düşünüyorum. Çok çalışın. <laughs> Tamam. Bir düşünmem lazım. Başka önemli olan bir şey de deneme sorucusu LGS sonuca yakın olarak görmeyin bir kere. LGS 2025'te bunu gördük. 470 alan var, kim bilir nereler neyi almıştı yani. Ha, geçen yıldan yüzdelikler kötü geldi bir şekilde ama kesin torpil var yani abi. İmkansız yani 719 binci olması. Bu kadar yüzdenin bu kadar da kötü gelmesinin de imkanı yok yani. %100 sorular sızdırıldı.
Yani parayı veren düdüğü çalıyor yani. Parayı veriyorsun, çalıyorsun, sonra onu paylaşıyorsun. Haksız yere hak etmeyenler giriyor yani istediği sırada. O PP puanı falan da 100 yani. Ah. O yüzden sakın deneme sonuçlarınızı, LGS puanlarınızı görmeyin. Çünkü alakası olmayabilir yani. Hiç benzer olmayabilir. Çok düşük alırsanız da çok iyi yerlere gidebilirsiniz yani. Ben bir keresinde denemeden 16 yanlış 4 boş mu ne yaptım, öyle bir şey yaptım. Çok baktan da anne de bana bayağı kızdı. O denemede bu nasıl sonuç? Böyle yaparsan hiç fen lisesi falan kazanamazsın dedi de. Bilmiyorum, bir şekilde kazandım ben yani. Yılın başında bir fazla beklemiyorum ama sonra 490'dan geçmeye başlayınca inanmaya başladım yani. Özgüven gelmeye başladı. Şu anda düşünemediğim en son tavsiye de yani daha fazla düşünemiyorum artık. O kadar kafamda oldu ki stres oldum bayağı bu videoyu yaparken. En son tavsiyem de sakın ama sakın LGS'den sonra arkadaşlarınızla asla konuşmayın arkadaşlar. Bakın sonra çok zordu falan derler, size bir üzülürsünüz, sonra sayısal da çuvallarsınız, ondan sonra çok kötü olur. Sakın arkadaşlarınızla konuşmayın. Asla böyle bir hataya düşmeyin sakın. LGS'de sayısalla sözel arasındaki zaman diliminde asla konuşmayın. Asla da konuşmayın. Çok büyük bir hata yaparsınız. Çünkü konuşunca bir kere arkadaşın diyecek ki kanka çok zordu ya diyecek. %99 ihtimalle. <laughs> Çünkü bir kere o zaman o yıl zor olursa hemen paniğe kapılmayın yani. Hala şansınız var yani diğerlerinden daha iyi yapmaya. Çünkü size zor olsa herkes zor. Gerçi torpil yapanlar hariç. Onlar direkt gidiyor istediği yerlere. Ama yani normal yapanlara geçiyorsunuz yani. O yüzden sakın arkadaşlarınızla arada konuşmayın, yoksa bayağı panik olursunuz. Bugünün videosu bu kadardı arkadaşlar. Çok kötü bir videoydu. Kusura bakmayın. Çok heyecan yaptım bu videoyu yaparken. <sighs> Sonraki videoyu yarın veya yarından sonra paylaşmayı düşünüyorum. Daha geç paylaşırsa da arada bir şey olmuştu yani. Görüşmek üzere.